Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün B M C on bir kırk dört e, yol bilgisayarı tanıtımı yapacağım. Bildiğim kadarıyla. Şimdiden iyi seyirler. Şu anda ekranımıza kayıtlı olan e, aracın içindeki yakıt miktarı, aracın hararet saati, e, aracımızda hem dijital hem analog hem dijital hız göstergesi var. O saat bilgileri, e, derece bilgileri, kilometre ve sıfırlama itibariyle yaptığım kilometre var. Bakalım aracın diğer araç bilgileri. Buradan <clears throat> ekran tuşunu buradan yönetiyoruz. Yani ekran tuşu burası. Araç bilgileri diyelim. Göstergeler. Hız devir bilgisi dediğimiz zaman yani hem devir saati analog var hem de dijital var. Bu ekranın üst tarafında görünüyor. Geri gelelim. Hız bilgisi var. Göstergeler, evet. Devir bilgisi. Hararet. Zaten bu ortada var hararet göstergemiz. Motor zaman saati diyor. Buradan motor zaman, yani motor araç alındığından beri kaç saat çalışmış, onun bilgisi var. Altta da yani AdBlue miktarımız gözüküyor. Yani burada da hem analog hem dijital olarak AdBlue. Yani burada üre yazmış ama bizim normalde AdBlue dediğimiz olay. Geri gelelim. Sürüş bilgileri. Ortalama hız diyor arkadaşlar. Bu ortalama hız e, yolda yürürken yüz, yani mesela beş kilometre bir yola gittiğin zaman beş kilometre ortalama kaç hızla gittiğimizi gösterir. Tabi bu yolda araç yürürken gösteriyor. Geri gelelim. Ortalama yakıt. Aracımız e, yirmi sekiz nokta iki yapmış yüz kilometrede.
Yani ya bu tabi her arabanın tutmaz yani. Ben daha tutabilen araba görmedim. yirmi sekiz nokta iki. Sürüş bilgileri diyoruz tekrar. Anlık yakıt. Bu o, rampa çıkarken mesela araba yüzde yüze kadar falan yükseldiği yer olur. Bu anlık yakıt, yani o an için araba şu mazotu yakıyor. Onun bilgisi. Geri gelelim. Yakıt miktarını zaten biraz önce gösterdim. Menzil. Şimdi bu araç, aracımızda yüz altmış bir litre yakıtımız varmış. Ee, bu da bizi beş yüz yetmiş kilometre götürebilirmiş. Çıkış yapalım. Ortam sıcaklığı diyor. Ortam sıcaklığına basalım bakalım. Şimdi bu araçta hem arabanın içerisinin derece sıcaklığı var, hem de dışarının sıcaklığı kaç derece. Dış sıcaklığa bakalım. Şu anda hava otuz dereceymiş. Biraz serinledi ya. Aracın içi de otuz iki dereceymiş yani burada görünüyor. Başka ne varmış? Fren bilgileri diyor. Evet, şimdi gelelim ayarlar kısmına. Tarih, saat, bu alarm oluyor arkadaşlar. Tarih, saat e, siz ayarlayamıyorsunuz. Onu serviste ayarlıyorlar. Bu şey yani alarm olarak ayarlayabiliyorsunuz. İster radyoya bağlıyorsun, ister aracın kendi deyip sesi var. Oradan şey yapar, tabii uyanabilirsen. Ben uyanamadım. Dil seçimi arkadaşlar. Türkçe, İngilizce olarak iki dil vermiş. Ekran. Ekran yani şimdi ekran parlaklığı, gece modu. Şimdi bu gece modunu kapatırsak e, gece modunu kapatırsak aha, gündüz modu. Yani ekran böyle görünüyor. Gece bence böyle daha iyi. Bence böyle daha güzel gösteriyor. Evet. Başka neyimiz varmış? Trip sıfırla, yani bu aracın kilometresini sıfırlama. <clears throat> Yani aracın kilometresini sıfırlama derken büyük rakam olan değil de mesela yola çıkmadınız, yola çıkmadan aracın kilometresini sıfırlayıp tekrar yakıt aldığınız zaman e, kaç kilometrede ne yaktığını öyle daha iyi ölçülüyor. Ben genelde sıfırlıyorum aklıma geldikçe. Ses ayarı var. Test diyor. Ekran test. Test yaptıralım bakalım ne varmış.
Ekranımızda herhangi bir arıza var mı onu söyleyecek bize. Evet, görüldüğü üzere bir arızamız yok. Tekrardan ayarla, kişiselleştirme. Yani bu ekranda kayıtlı olanları değiştirebiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben daha önce bilmiyordum, e, görmediydim. Geçen araçtan mazot çekmek zorunda, mazot çektik. E, Bir yüz, yüz yirmi litre kadar falan mazot çektik. Kontağı açtığımda ekranda yazan şu oldu. Aracınızda şu kadar litre yakıt e, kaybı yazıyordu. Ya ben şaşırdım yani. Ben daha önce de hiçbir araçta böyle bir şey görmedim. Böyle videolar daha fazla gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup yorumlar kısmına daha çok istediğiniz videoları e, sizin için elimden gelen geldiği kadar çekeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Rabbim herkesin işini gücünü rast getirsin.